Ne edip durunuz gari ya? İyisiniz değil mi? İyisiniz değil mi? Ay ay. Uğraşıyoruz ya. Uğraşacaksın. Vallahi uğraşacaksın ya. Hadi yaşayalım. Esnedik hanım. Arkadaşlar selamünaleyküm ve aleyküm selam ya. Abicim siz sevilmeyecek durumdasınız şu an. Anlatamıyoruz herhalde. <laughs> Bir imaj gördün, tebrik edeceksin. Alkış diyeceksin. Alkış diyeceksin. Anladın mı? Ben yakışıklı bir adam. <laughs> Çok karizmatikim. <laughs> O yüzden beni öveceksin. Diyeceksin bu adam oyuncu, bu adam model, bu adam yıldız, bu ablan abi star bebeğim diyeceksin. <laughs> Ablanı da geçtim. Abi ablan değil, abin star bebeğim diyeceksin. O kadar basit. AX olanım anladık. <laughs> Yılın malı ben miyim acaba lan? <laughs> Egemen yılın malı. <laughs> Yılın malı yiyor amına. Atına koy. Küfretme oğlum. <laughs> Yazık olur sana. Küfretme. E ben nasıl diyeceğim senin küfretme. Ağzını küfretme. Küfretme. <laughs> O kadar küfretme.